E, merhabalar.
Alo, merhaba.
Ee, sizden bir dinlemek isteriz. Ee, siz artık cezaevinden çıktınız.
Aynen.
Neredesiniz? Şu anda ne yapıyorsunuz?
Evet. Ben Covid iznine çıktım Ece abla. Ee, Covid iznindeydim. Ben şu anda Covid iznindeyim.
Neredesiniz?
Evet.
Covid izninden çıktım ben. Açık cezaevindeydim.
Covid iznine çıktınız.
Covid iznine çıktım. Pandemi iznine çıktım ben.
Peki ne oldu? Beraber ne yaşadınız? Ee, se- senin tanıklığını da ben bir dinlemek istiyorum.
Ben biraz geriye dönmek istiyorum. Evet, ben şuradan başlamak istiyorum abla. Hani eşim bazı şeyleri orada söyleyemiyor yani. Ben eşim olduğu için her şeyi de biliyorum. Ona konuyu da hakim konuya da. Eşim yani sadece...
Peki bir seste bir problem var. Ee, ses gidiyor geliyor. Ee, çok sağlıklı duyamıyoruz. İzleyicilerimiz de takip etmekte güçlük çekiyorlar tabii böyle olunca, ses gidip gelince. Ee, tekrar sağlıklı bir bağlantı kurabilirsek tekrar bir e, dinlemeye çalışalım.
Yani çok küçük yaşta başlayan bir dram gerçekten, o daha çocukluk yaşta başlayan ve gerçekten de insan içi parçalanıyor hakikaten. Yani bu kaç yaşındasınız siz?
Ben yirmi üç yaşındayım şu anda. Ama ben annemle gerçekten yüzleşmek istiyorum artık.
Yaşındasınız ama.
Şu anda e, kendisi izlemiyorsa bile herhalde sağında solunda etrafında konusu komşusu bizi izleyen vardır.
Evet.
Ee, haber verdin mi? Sen buraya geleceğini, konuşacağını haber verdin mi?
Ben söyledim ya. Ben sesimi duyurmak istiyorum dedim.
Etrafındakilere.
Sen dedim bana demiş dedim kulak asmıyorsun dedim. Beni dinlemedin dedim. Bu şekilde yani söyledim zaten.
Ona bir şey dedi mi?
Ya ona ya beddua etti ya.
Çıkacağın televizyona diye. Söyleyeceğin diye.
Şimdi biliyorum beddua ediyordur zaten.
Hep dedi.
Arabaların altında kal. Yani benim senin bir evladım olmaz olsaydı falan. Yani gerçekten de böyle yani. Hiç değişmedi. Değişmeyecek.
Ee, peki e, Mustafa yine telefon hattımızda, şu anda daha sağlıklı geleceğini umuyorum sesini ki izleyicilerimiz de rahat takip edebilsinler söylediklerini. Mustafa, seni dinliyoruz.
Abla öncelikle yani eşimin tam anlattıkları tamamen doğru yani. Yani kaynanam bu şekilde bize hiç iyi bir şekilde yaklaşmadı yani. Zaten ben hükümlüyüm. Eşimi dışarıda bırakmış yani ben bunu duyduğumda direkt açık cezaevinde dedim. Cezam bitmesine iki üç ay kaldı. Yani vicdanım el vermedi. Çünkü o gerçekten hani sevdiğim bir kişi. Hani yuva kurdum ama ya bu şekilde kaynanamı arıyoruz. Aradığında işte e, yani sürekli ölsün, kalmasın, yaşamasın, dayıların gelirse görmesin bu şekilde yani. Eşime hiçbir şekilde şey iyi yanaşmadı kaynanam. Ya eşimin sadece gerçekten insan hani yalnız kaldığı zaman bir kuru selamı istiyor, merak ediyor. O yüzden yani annesinden bir nasılsın, iyi misin bekledi bu zamana kadar ama o şekilde hiç yaklaşmadı.
Ya bundan dolayı da gerçekten çok acı çekiyor. Ya bir insan her gün ağlar mı? Ya her gün dışarıya çıktığımda da keşke yani gördüğüm insanlardan benim annem de böyle olsaydı, benim babam da öyle olsaydı. Ömür boyu unutamayacağı bir psikoloji bırakmış yani. Ya bu anlatılmaz. Gerçekten bunun tarifi yok yani. Ya çok acı çekiyor. Bildiğiniz gibi değil yani. Ha ben her şekilde her konuda yanındayım ama ben de hükümlü olduğum için şu anda zaten gerçekten, gerçekten zor durumdayım. Sabıkalı olduğum için iş bulmam imkansız. Yani elimizden el...
Sizin ikinizin çocuğu var mı? Çocuk yaptınız mı?
Yok. Yok.
Yok abla şu anda dediğim gibi yani kendimize bile zor bakıyoruz yani.
Yok.
Gerçekten iş bulamıyoruz. Pandemi, mandemi, ben ara sıra inşaata gidiyorum.
Peki e, yani şu anda umuyorum dediğim gibi dinliyordur. E, çünkü yani çok acayip bir şey söylüyorsun bu arada. Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Hiç yani dolandırılma iddiası, babadan kalan mirasa çökülmesi falan geçtim.
Tabii.
Ben annemden ses duymak istiyorum. Annem de beni bir merak etsin istiyorum. Bu kadar. Başka ben bir şey senden, senin ağzından duymadım Büşra.
Tabii abla insan yani ya defalarca eşim kaç kere aradı.
Ben hak...
Ben eşimle dördüncü yılımı tamamlıyorum. Anne nasılsın, anne iyi misin? Bir insanı her, her aramasında ağlatıyor ya. Diyorum ki eşime arama boş ver bak seni üzüyor diyorum anne diyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi anne hatta, anne hatta.
Buyurun.
Anne hatta bizim beklediğimiz telefon geldi.
Buyurun. Tamam.
Tamam. Şimdi e, merhabalar. Beni duyabiliyor musunuz? Büşra'nın annesi. Tekrar arıyoruz, tekrar deniyoruz. Evet. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Konuşacaksın. Şimdi sen de ben benden çok sen konuşmalısın zaten bence. En son ne zaman konuştunuz?
Ya oldu. Dün işte geçen aradım söyledim yani. Ben dedim yayına bağlanacağım falan gibisinden. Söylemiştim zaten.
Başladı mı beddualar?
Yani mesaj attım yani konuşmadım yani. Ben iki senedir yüz yüze doğru düzgün konuşmuyorum.
Mesaj attın. Mesajına yine çok kötü bir cevap mı aldın?
Aynen. Aynen. Evet. Vardı zaten mesajlar. Duruyor da.
Peki e, şu anda e, tekrar bir eşine dönelim. Eşinde, eşi de hatta mı Büşra'nın? Anne hatta, tamam. Anne hattımıza geri gelmiş. E, merhabalar.
Merhaba.
Dinlediniz mi yayınımızı?
Duydum kızım, hepsi yalan. Allah şahidim olsun, hepsi yalan. Yine aynı, hepsini yalan konuşuyor. Allah şahidim olsun, yalan.
Sen beni sokağa atmasaydın benim bunlar başıma hiçbir zaman gelmeyecekti anne.
Araştırın.
E, bir dakika.
Sen yaptın.
Araştırın. İsterse araştırın.
Bir dakika, bir dakika. Zaten bir dakika. Z- uyuşturucu madde diyoruz bu arada.
Araştırın, sorun. Araştırın. Benim kızım eroin yanında. Hepsi yalan. Ben de ben e, ben de
Tekrar etmeyin.
yalan söylüyor.
Madde diyoruz, madde diyoruz.
Yemin ederim yalan.
Madde diyor.
Ben o, bana niye bastırdım?
Ee, bir dakika, bir kere madde diyoruz, onu söyleyeyim de ben zaten şeyi anlamadım. Yani farz et ki çocuğun böyle bir sıkıntısı var. Burada daha çok sahip çıkılması. Sokağa mı atılıyor böyle bir durumda? Hocam ne yapılıyor ya?
Yani bu madde bağımlılığının tedavisi için uğraşılması lazım. Yani madde kullanıyor da bir suçlama yapan bir anne olmaması lazım. Nasıl bir şey bunu anlamış değilim.
Ya ben de anlamadım.
Yani madde kullanıyor diye sen çocuğunu suçluyorsun.
Yani bir de diyor ki...
Maddeyi kullanmak istekle oluşmuyor aslında. Ama sanki iradesiyle seçmiş gibi aileler çocuklarını suçluyor.
Peki şimdi duydunuz mu?
Yalan söylüyor.
Bir dakika, Büşra'nın annesi hattımıza. Siz duydunuz mu hocamızın söylediğini? Yani kendi iradesiyle aman da gideyim ben bir madde bağımlısı olayım ne de hoş de, demedi herhalde bu çocuk diyor hocamız. Duydunuz mu?
Yurttan bak beni dinle. Yurttan çıkarttım getirdim buraya koydum.
Yurda nereye düştüm anne?
Ee, yanımdaydı.
Onu da söylesene. Yurda neden girdim ben? Onları da söyle, onları da konuşsana.
Hepsi yalan. İnan ki yalan.
Ben yalan söylüyorum. Sen böyle olmasını istedin.
Hepsi yalan. Yalan.
Sen hiçbir zaman beni istemedin.
Ben, ben istedim. Daha geçen aradım.
Beni hiçbir zaman istemedin.
Sen beni çağırdın.
Hep dışladın.
Ya dışlamadım. Yalan söylüyor. Hiçbir zaman dışlamadım. Yemin ederim dışlamadım.
Sen hep babama...
Dışlamadım. Bana neler yaptı. Bana vurdu neler yaptı.
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen bana yaptın.
Gelin.
Sen beni haklıyken haksız duruma düşürdün anne.
Eve gelmedi.
Ben hakkım olanı istiyorum senden.
E, e, eve gelmedi.
Tamam mı? Ben hakkım olanı alacağım senden.
Onu indirin orada. O hepsini yalan konuşuyor.
Benim...
Yalan konuşuyor. Allah yukarıda yalan konuşuyor. Hepsini yalan konuşuyor. Benim çocuklarım benim yanımda.
Ben yalan konuşmuyorum. Ben hakkım olanı almak istiyorum artık. Yeter benim çektiklerim yeter ya.
Ha. Git götüreceğim madde üstünde yerin var. Ev kursan, ev yapsan yapacağım.
Bir dakika, ben anlamadım. Ev kursan başımın üstünde yerin var mı dediniz?
Evet, başım üstünde yere. Hay hay düzgün olsun başım üstünde yeri var.
Ay ben benim bildiğim anne sevgisi öyle hak edilen bir sevgi değil yani ev kurmakla, otomobil almakla veyahut da
Beni kimse evladını atmaz.
Baba sevgisi gibi konuşuyor, anne sevgisi.
karnede peki ya yani sanki çok acayip anne sevgisi hak edilen bir sevgi değil bildiğim karşılıksız bir
Anne sevgisi karşılıksız.
Yok, ben her zaman sevdim.
sevgi.
Ben evlatlarımı hiç ayrı gayrı yapmadım.
Siz önce bir çocuğunuzu bir dakika siz o çocuğunuzu o madde bağımlılığından vazgeçirmeye çalıştınız mı ki sebeplerini bakın az önce ne dedi?
Yalan konuşuyor. Götürdüm, götürdüm
Attı beni sokağa attın anne.
Dedi ki
e, hastaneye yatıracaktım kaçtı.
Sokağa attın anne, yalan söyleme bak. Sokağa attın beni sen.
Hastaneye yatıracaktım kaçtı. Eve geldi, evimi soydu.
Sen beni sokağa attın. Hayır, sen beni hiçbir zaman sevmedin.
Evi, evi soydu.
Sen beni hep dışladın.
Evi soydu, götürdü, sattı, saldı.
Ben hakkım olanı istiyorum anne.
Ha, yalan konuşuyor, onu alacak. Eşine, eşi de madde bağımlısı, kendi de madde bağımlısı.
Değil.
Yalan konuşuyor. O dengesi yerinde değil, yalan konuşuyor, yemin ederim.
peki bir şey soracağım size. Diyor ki
Madde almaya giderken kocasını bıçakladılar. Kocasını madde almaya kocasını bıçakladılar.
bir dakika
Gidin bakın kocası nereye bıçak.
Kendi kollarına bakın. Yalan konuşuyor.
Bir dakika, bir şey soracağım.
Allah müstahna. Ben hiçbir zaman ben namazımla duruyorum bak.
Kendi kollarına bakın diye sizin yüzünüzden bu hale geldim ben. Sizin eseriniz.
Var mı madde? Büşra, var mı madde bağımlılığı?
Sizin eseriniz anne.
Var. İkisinde de var. Kocasında da var, kendinde de var.
Yok gerçekten yok. Şu anda yemin ederim hiçbir şey yok.
Bunlar yalan yaşıyorlar.
Gerçekten doğru söylüyorum.
Ben buna para gönderip işim bitti.
İnanmıyor, yalan söylüyor. Eşim de o yüzden bıçaklanmadı benim.
Ben her gün para gönderiyordum.
Gaspa uğradığı için bıçaklandı.
Aa, bir dakika, her gün para mı gönderiyorsunuz?
Evet.
Ha, yok hayır. Gerçekten yalan söylüyor.
Yeminler olsun. Yeminler olsun. Ben öyle para, ben çalıştığım paraları bunlara
Yok hayır.
E,
Yalan söylüyor.
yedirdim.
elinizde dekont var mı para yolluyorsanız? Yani biz onu bir görebiliyor muyuz?
Ha?
De, e, para yolladığınıza dair.
Tekrar vallahi o da yoktu, ne bileyim böyle burada veriyordum.
Gerçekten yok. Yok gerçekten.
Elçilerini alıyordum. Hah.
Yalan söyleme anne ya. Yalan söyleme ne olur ya.
Yemin olsun yalan konuşmuyorum.
Bir şey soracağım. İmza e, imza attırdınız mı babasının e, miras?
Hı? Aa doğru.
Efendim?
Doğru, yalan konuşmuyorum, doğru. Ama nasıl attırdım? Ya ben köye gidip gelemiyordum. Dedim ki zaten dedim, benim şu verin, verin dedim ama yine verdim. Ben ne yapacağım benim etsem ona?
Hakkını verdiniz mi peki?
Ben de...
Hakkını verdiniz mi?
Vermedi. Ben de ölünce alırım.
Hakkını yani hakkını ben, ben ona paralar verdim, neler yaptım ama o bilmedi.
Bir dakika, bir dakika, ona bir sor.
Kodu kodu kaçtı, her
Hayır hayır.
Hakkı ne kadardı?
yere kaçtı.
Siz ona ne kadar para verdiniz? Mirastan hakkı ne kadardı? Siz ne?
Ya sürekli veriyordum, sürekli veriyordum ben. Doymuyor ki paraya, madde bağımlısı. Madde bağımlısı, doymuyor paraya.
Bir dakika, siz niye siz e, tamam madem madde bağımlısı babasının mirasından niye onu e, men ettiniz?
O ayrı.
Ben onu anlamadım. Niye böyle bir imza?
Ben etmedim, ben etmedim. Babasına diyor, benim yine benim üstüme gene alabilir. Benim, bende de hissesi var. Yani babasının orada sanki ne var?
E, alamıyor işte, sokakta yaşıyorum diyor, otogarda yatıyorum diyor, hastanede yatıyorum diyor.
Sokakta ne yaşıyor? Geçen beni çağırdı, anne gel benim yanımda kal diyerek de nasıl sokakta yaşıyor?
Efendim?
Tatile gidelim dedi, anne gel dedi, buraya gel dedi. Niye sokakta yaşıyor dedi, benim hiç haberim yok.
Sokakta yaşadığından haberiniz mi yok?
Yok, yemin ederim yok.
Sen attın anne beni dışarıya. Hatırlamıyorsun anne.
Yemin ederim yok.
Sen attın beni dışarıya.
Ben o Bodrum'da ev aldık dedi, dört yüz milyara ev aldık dedi.
Sen attın sen. Ben ev falan almadım.
Ya ben bir soru soracağım ya, izin verirseniz ya.
Ev aldık dedi.
Tabii.
Ya ya baka beni bir dinleyebilir misiniz?
dört yüz milyara ev aldık.
Ya şu anda bu kız bu kız gerçekten zor durumda.
Dinliyorum.
Yıllardır da acılar yaşamış. Vicdanen vicdanınız rahat mı? İçiniz rahat mı?
Benim vicdanım çok rahat. Ben ona yaptığım için tutmadı.
Evet dışarı attığın için rahat benim vicdanım.
Ama şimdi bu
Rahat olabilir.
Ama durmadı.
vicdan vicdan olayını bir konuşalım.
Durmadı. Ben onu eve getirdim.
Neden biliyor musunuz?
O sağa kaçtı, sola kaçtı.
Ee, maddeyi kendi isteğiyle seçti.
Yemin ederim durmadı.
Bu yolu kendi isteğiyle seçti. Onun için hak etti diyor.
Evet. Kendi isteğiyle seçti. Yemin ederim kendi isteğiyle seçti.
O zaman da anne vicdanını rahatlatıyor. Ama yanlış.
Hayır.
Yanlış biliyorsun. Beyin, beyinle ilgili bir hadise bu. Bağımlılık başka bir şey. İradeyle seçilen bir şey değil.
O...
Tesadüfen birisi maddeye başladığı zaman, bağımlı olduğu zaman Beyine kaydoluyor bu. Beyinden bunu silmesi kişinin iradesiyle mümkün olmuyor. Onun için tekrar tekrar robot gibi gidip maddeye yöneliyor. Onun için sen vicdanım rahat dediğin zaman o madde kullanıyor işte biz ne yaptıysak olmadı değil. Doğru tedaviyi yaptıramadınız şu ana kadar. Vicdanın rahat olmaması lazım. Sen sen anne olarak vicdanım rahat diyememelisin.
Durmadı, durmadı. Geldi geldi kaçtı.
Çünkü hala sorunu var diyorsun.
Ha, durmadı.
Tedavisi için uğraşmanız lazım.
Eşi de aynı. Ben ona dedim ki o eşte sana hayır gelmez dedim. O eşin de sana hayır gelmez dedim.
O benim elimden tuttu anne, sen değil. Sen beni dışarıya attın. Sen bana sahip çıkmadın.
Yalan söylüyor.
Ha?
Sen beni kandırdın anne, dolandırdın.
Yalan söylüyor. Hepsi yalan.
Ha, bir dakika
Hepsi yalan.
Ben yalan
bakın.
Allah şahit hepsi yalan.
konuşmuyorum.
Yalan konuşuyor. O dengesi yerinde değil onun. Yalan konuşuyor.
Bir dakika. İ- imza attırdınız mı attırmadınız mı?
İyi de çocuğuna devamlı yalan konuşuyor diyerek, onu aşağılayarak, herkesin önünde azarlayarak, kötü yönlerini göster. Sen nasıl iyi bir anne oluyorsun? Nasıl iyi bir anne oluyorsun?
Ben ona yaptığımı, ben ona yaptığımı kimse yapmadı. O benim lafıma bakmadı.
Yani nasıl bir iyi, iyi anne olduğunu göster, görelim.
Şimdi o...
Attırmadınız mı? Bir daha bir soracağım bunu.
Ha, tamam doğru ben attırdım ama ben e, satar da maddeye verir diye korkuda attırdım.
Ya ben o zaman madde falan kullanmıyordum anne, yalan söyleme.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyorsun anne, sen beni dışarıya attıktan sonra oldu bunlar.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ben
Peki, peki şu anda canlı yayındayız. Siz madem ki şu ana kadar hakkını vermediniz.
Hı, verdim ben fazlasıyla verdim.
Bu canlı yayında en azından miras hakkını vermeyi söz verir misiniz?
Ben inanmıyorum ya.
Ben ne?
Ben ona inanmıyorum.
Verebiliyor mu?
Ben ona o düzelsin,
Söz ver, yani söz verme anlamında.
Vermiyor.
düzelsin, o eşini bıraksın, düzelsin.
Ben sana
Hay hay veririm.
Bak hep şartlı.
inanmıyorum anne.
Eşini bıraksın, eşini bıraksın, o madde bağımlısı eşini bıraksın.
İnanmıyorum, sen beni defalarca kez kandırdın.
Hı.
Kandırdın sen beni ya. Sen bir annesin ya. Nasıl yaparsın? Nasıl evladını dışarıya atarsın?
Atmadım, yemin ederim atmadım. Kime sorarsa sorun.
Atmadın.
O benim lafıma bakmadı. Kendi çıktı çıktı gitti. Kardeşi gitti, getirmeye gitti, gitmedi. Hepsi yalan. Allah'ını seversen yalan. Kapatıyorum, ben onunla konuşmak istemiyorum.